Direnişimiz kahrolsun faşizm yaşasın.
Niye bırakıyorsun lan? Terbiyesizler size.
Ve her gün utanmıyorsunuz değil mi işkence yapmaya? Ama bunlar bir bir kayda geçiyor. Bunun hesabını sen vereceksin. Her gün yaptığın işkencenin, her gün yaptığın zorbalığın hesabını gün gelecek vereceksin. Senden öncekiler nasıl verdiyse. Sakın yanına kalacak sanma. Bu işlediğin suçların hesabını vereceksin sen. Bak düşman. Abi şöyle geç de oraya doğru konuşmayalım. Bizler 4 yıl aşkındır burada işimiz ekmeğimiz için mücadele ediyoruz. AKP iktidarı bundan tam 4 yıl önce çıkardığı kanun hükmünde kararnamelerle bu ülkede istediği gibi kanunlar çıkaracağını sanırken yaptığı zorbalığın, yaptığı yasa dışılığın halk karşısında tepki görmeyeceğini düşünürken çok yanıldı. Burada insan hakları önünde bir direniş başladı AKP'nin zorbalığına karşı ve o direnişi direnişçilerle tutuklayarak bitireceğini sanan AKP iktidarı çaresizliğini bir kez daha göstermiş oldu. Bizler onların başlatmış olduğu direnişi sürdürmeye devam ediyoruz. Arkadaşlarımızı tutukladılar. Bizler burada onların sloganlarını atmaktan, onlar adına konuşma yapmaktan, onların sürdürdüğü şekilde her türlü baskıya ve zora rağmen bu direnişi sürdürmeye devam ediyoruz. Bizleri de tutuklasalar aynı şekilde bu direniş devam edecek. Çünkü bu direniş faşizm var diye var. Çünkü bu direniş halka işlenen, emekçiye, madenciye işlenen suçlar var diye var. Onlar suç işlemekten vazgeçmediği sürece bizler de direnmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Bunu onlar da çok iyi biliyor, biz de çok iyi biliyoruz. Ve tarih daima direnenleri yazıyor. Bunu onlar da çok iyi biliyor. Bu ülkede, bu dünyada faşizmi uygulamaya çalışanlar şu an tarihin çöplüğünde ve direnenler tarihin altın sayfalarında isimleri yazılı şekilde insanlara yol göstermeye, insanlara güç olmaya, halka güç olmaya devam ediyor. Biz bunu bildiğimiz için burada asla yalnız değiliz. Bunu da biliyoruz. Onlar burada 10-20 kişi ya, biz burada milyonlarız. Bunu onlar da çok iyi biliyor. Bizler asla yalnız olmadığımızı, asla güçsüz olmadığımızı biliyoruz. Aynı şiarla, aynı coşkuyla, aynı inatla direnmeye, mücadele etmeye devam edeceğiz.